Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün şöyle arkadaşlar, zahter kekik mi diyorsunuz, dağ kekiği mi diyorsunuz bilmiyorum ama bizim burada dağ kekiği diyorlar. Ee, başka yerlerde de zahter kekik diye satılıyor. Şu şekilde kekik salamurası yapacağız. Bunun için bir demet e, kekik olacak, tuzumuz olacak, limon tuzumuz olacak, e, zeytinyağımız olacak arkadaşlar. Hakiki zeytinyağı ve kırmızı pul biberimiz olacak. Şimdi ilk etapta bunları şu şekilde arkadaşlar yapraklarını ayırarak işleme başlıyoruz. Böyle hepsini ayıklıyoruz. Bir kabımıza alıyoruz. Bu şekilde ayıklayarak işleme devam ediyoruz. Artık güzelce arkadaşlar şöyle yaprak kısımlarını, sap kısımlarını ayırdıktan sonra yıkayıp hemen kurutuyoruz. Ee, kararmaması için arkadaşlar. Sonrasında da istediğiniz, dilediğiniz kavanozlar artık. Ben şöyle hemen çabuk çabuk tüketebilmemiz için küçük boy kavanozlara hemen bunları basıyoruz. Bu şekilde kavanozumuzu dolduruyoruz. İki kavanozumuza da şu şekilde arkadaşlar paylaştırdıktan sonra şöyle birer tatlı kaşığı silme kırmızı pul biber ekliyoruz. Acı istemezseniz siz eklemeyebilirsiniz de. Şöyle bir çay kaşığı kadar limon tuzu, limon suyu da kullanabilirsiniz. Ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar da şöyle tuzumuzu ekliyoruz. Üzerlerine de artık doğal zeytinyağımızı ilave ediyoruz. İyice kavanozları dolduruyoruz arkadaşlar.
Daha sonra kapaklarını kapatıp bu şekilde sıkıca kapatıyoruz. İki gün buzdolabına kaldırıyoruz arkadaşlar. Bir yıl kadar da böyle muhafaza edebilirsiniz. Kahvaltılarda, yemeklerde, ara öğünlerde, artık akşam yemeklerinde, yani turşuların yanında, kısırların yanında güzelce tüketebilirsiniz. Çok da faydalı bir yiyecek arkadaşlar. Sizler de açıp okuyabilirsiniz faydalarını. Ee, şimdi bunun olmuşunu da gösterelim sizlere. Olmuş hali de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen açalım. İşte böyle hemen bir tabağımıza alalım. Böyle kahvaltılarda, salataların yanında, pilavların yanında güzelce tüketebileceğiniz lezzetli bir yiyecek arkadaşlar. Kekik salamurası. Şöyle yan yana gösterdiğimde hatta olmuş haliyle olmamış halini daha net görebilirsiniz. Şunu da hemen ağzını da kapatalım. Şu şekilde. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetler de deniyoruz. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmamız en güzel gurur kaynağımız oluyor. Onur edici oluyor. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.